iki bin yirmi dört yılı Vehbi Koç Kupası koşusunu İbrahim Arıcı'nın sahibi olduğu sekiz numaralı Native Power Jockey Akın Sözen'le kazandı. Akın, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim Zadik abi.
İki yarıştır geçen seneki Native Power'ı görememiştik.
Evet.
Bugün neler oldu söyler misin?
Ee, aynen ben geçen yarışta aslında bu performansı bekliyordum. Fakat e, atımız geçen çamurdan etkilendiğini düşünüyoruz. Bir, bir kere de bir yarışa daha ihtiyacı olduğunu gösterdi geçen yarış ama attan indiğimde e, bu yarış ata çok iyi geleceğini söylemiştim. İlgilileri de çok iyi e, atı dinlendirip hazırlayıp bugün çok güzel getirdiler. Hatta padokta bindiğimde at tertemizdi. E, geçen sene
Değil mi? Hiç bu, değil mi? Bir şey yoktu bu. Daha sakin.
evet, hiç ter falan yapmamıştı, sakindi. Bugün güzel bir yarış yapacağını daha padokta hissettirdi bana. Ee, gene yarışın başlarında aslında e, tutturamadı. Ee, biraz fazla sulamışlar gibi geldi bana. Gene yumuşaktı. Ama düzlüğe çıktığında Native Power'a yakışır, yakışır yarışını yapınca rakiplerini kolay bir şekilde egale etti. Yarım vitesim daha vardı. Zorlansaydık onu da kullanırdık ya.
Tebrik ediyoruz başarını.
Teşekkür ederim. Sağ ol.